Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün e, etrafımızdaki dünyanın aslında ne kadarının duyularımızdan gizlendiği fikrine dalıyoruz biraz. Genellikle gerçeklik diyoruz yani, meğer o buzdağının sadece görünen kısmıymış. Çoğu zaman öyle. Peki ya göremediğimiz, dokunamadığımız veya duyamadığımız başka katmanlar varsa? Ama hem varlığımızı hem de tüm evreni derinden etkileyen şeyler. Bilim, işte bu gizli gerçekliklerin, hani o görünmeyenlerin perdesini aralamak için kullandığımız belki de en güçlü araç. Elimizdeki kaynaklar The Science Book kitabından çeşitli alıntılar içeriyor, yüzyıllara yayılan bir bilimsel keşif yolculuğu sunuyor bize. Bu incelemede amacımız şu, bilim insanları gözle görülemeyen dünyaları nasıl ortaya çıkardı? Mikroskobik canlılardan atom altı parçacıklara, evreni şekillendiren o görünmez güçlere, hatta evrenin karanlık sırlarına kadar işte bu görünmeyeni ortaya çıkarma serüveninin izini sürelim diyoruz. Hadi başlayalım. İlk büyük adımı düşünelim mi?
Pirelerin bilinen en küçük canlılar olduğu sanılıyordu. Sonra ne oldu da gözlerimizden saklı, koskoca bir yaşam dünyası keşfedildi? Sanırım Robert Hooke ile başlamalıyız, değil mi? on altı yüz altmış beşteki Mikrografya kitabı.
Kesinlikle, kesinlikle. Mikrografya tam bir dönüm noktasıydı. Hani ilk bilimsel çok satanlar listesine giren kitaplardan biri oldu ve bunun iyi bir nedeni var. Hooke, kendi yaptığı mikroskoplarla gördüklerini, aman Allah'ım, inanılmaz detaylarla çizmişti.
Evet, o çizimler meşhurdur.
Hem de nasıl? Bir pirenin, bir bitin ya da bir sineğin gözünün anatomisi. Düşünün, o zamana kadar kimsenin görmediği bir dünya, insanların gözleri önüne serdi resmen. Bu yani kelimenin tam anlamıyla yeni bir evrenin kapısını aralamak gibi bir şeydi. İnsanlar ilk defa bu kadar küçük ölçekte bir karmaşıklığın var olduğunu anladılar.
Ve Hooke'tan sonra da Anthony van Leeuwenhoek geldi, değil mi? O da kendi mikroskoplarını yapan bir kumaş tüccarıymış, ilginç.
Evet evet, Leeuwenhoek bin altı yüz yetmişlerde sahneye çıktı ve işleri daha da ileri taşıdı. Kendi geliştirdiği o dönem için yani şaşırtıcı derecede güçlü tek mercekli mikroskoplarla çalışıyordu. Bir su damlasının içine bakıyor ki Animalcules, yani hayvancıklar adını verdiği canlılar. Bugün bakteri ve protist olarak biliyoruz onları.
Hayvancıklar mı? Su damlasında. O zamanlar için çok acayip gelmiş olmalı.
Hem de nasıl? O kadar akıl almaz bir iddiaydı ki Londra'daki saygın Kraliyet Cemiyeti, yani Royal Society, bu hayvancıkların gerçekten var olup olmadığını doğrulamak için özel temsilciler, rahipler falan göndermiş diyorlar. Düşünün yani. Leeuwenhoek sadece onları değil, kan hücrelerini, kas liflerini, hatta spermleri bile gözlemledi.
İnanılmaz.
Bunun asıl önemi şu, yaşamın daha önce hayal bile edilemeyen küçücük ölçeklerde de var olduğunu kanıtladı. Bu daha sonra Pasteur gibi bilim insanlarının hani tüm yaşam başka bir yaşamdan gelir fikrini geliştirmesine de zemin hazırladı. Görünmeyen bir yaşam dünyası resmen keşfedilmişti.
Mikroskobik canlılardan şimdi de maddenin kendisine inelim o zaman. Gördüğümüz, dokunduğumuz her şey. Peki onu oluşturan temel yapı taşları, onlar da mı görünmezdi başta? Atom fikri antik Yunan'a kadar gidiyor sanırım, Demokritos falan.
Fikir eski, evet çok eski ama modern bilimsel anlamda atom teorisinin temelini atan kişi on sekiz yüzlerin başında John Dalton oldu. Dalton'un kilit fikri şuydu: her element kendine özgü, kütle ve özellikler açısından birbirinin tıpatıp aynısı olan atomlardan oluşur. Farklı elementlerin atomları farklıdır. Bu kadar basit. Kaynakta da geçtiği gibi Dalton atomları böyle katı, kütleli, sert, nüfuz edilemez, hareketli parçacıklar olarak hayal etti. Minik, bölünemez bilyeler gibi düşünün.
Katı, sert, bölünemez. Küçük bilyeler. Peki bu fikir ne kadar dayandı? Atomun içi, orada neler vardı? O da mı görünmezdi?
Hah, işte orası işlerin gerçekten ilginçleştiği yer. Dalton'un modeli iyi bir başlangıçtı ama on dokuzuncu yüzyıl sonu ve yirminci yüzyıl başında her şey değişti. Önce bin sekiz yüz doksan yedide J J Thomson çıktı, elektronu keşfetti. Atomun içinde negatif yüklü, çok ama çok küçük parçacıklar olduğunu buldu. Bu, atomun bölünemez olduğu fikrini temelden yıktı. Thomson meşhur üzümlü kek modelini önerdi. Şey gibi, atom pozitif yüklü bir kek düşünün, içinde de negatif yüklü üzümler, yani elektronlar gömülü.
Üzümlü kek modeli. Sevimli bir benzetme ama sanırım bu da pek uzun ömürlü olmadı, değil mi?
Hem de hiç olmadı. Ernest Rutherford'un bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz on bir arasındaki o meşhur altın folyo deneyi var ya, işte o her şeyi değiştirdi. Rutherford pozitif yüklü alfa parçacıklarını aldı, çok ince bir altın folyoya gönderdi. Beklentisi şuydu: eğer Thomson'ın modeli doğruysa parçacıklar folyodan geçerken en fazla küçük küçük sapmalar yapmalıydı.
Mantıklı.
Ama sonuçlar şok ediciydi. Çoğu parçacık beklendiği gibi dümdüz geçerken çok ama çok az bir kısmı sanki böyle görünmez bir duvara çarpmış gibi büyük açılarla, hatta bazıları geriye doğru sekiyordu.
Geriye doğru mu? Şey, incecik bir folyodan geriye, bu nasıl olabilir?
Aynen öyle. Rutherford'un kendi ifadesiyle bu, bir kağıt mendile on beş inçlik bir top mermisi atıp merminin size geri sekmesi kadar inanılmaz bir şeydi. Bu deneyden çıkardığı sonuç da tam bir devrim niteliğindeydi. Atom aslında büyük ölçüde boşluktan oluşuyordu.
Boşluk mu?
Evet, devasa bir boşluk, kütlesinin neredeyse tamamı ve tüm pozitif yük merkezdeki küçücük, inanılmaz yoğun bir çekirdekte toplanmıştı.
Elektronlarsa bu çekirdeğin etrafında epey uzaktaki yörüngelerde dönüyordu. Dalton'un o katı atom fikri tamamen çökmüştü. Rutherford'un dediği gibi, şimdi atomun neye benzediğini biliyorum. Görünmez olan sadece atomun kendisi değil, içindeki o devasa boşluk da asıl şaşırtıcı olan.
Bir dakika, bir dakika. Yani şu an dokunduğum bu masa, oturduğum sandalye aslında büyük ölçüde boşluk mu demek oluyor bu? Yani bu nasıl mümkün olabilir? O zaman bu katılık hissini veren ne? Bu, bu çok tuhaf geldi şimdi.
Çok yerinde bir soru. Tam da kilit nokta, katılık hissini veren şey atomlar arasındaki elektromanyetik kuvvetler, bir de elektronların birbirini itmesi var tabii. Yani evet, boşluk olmasına rağmen atomlar birbirinin içinden öylece geçemiyor. Çünkü aralarındaki o görünmez kuvvetler buna izin vermiyor. Tabii Rutherford'un modeli bu yeni soruları da beraberinde getirdi. Çekirdekte tam olarak ne var? Ve bu parçacıklar o küçücük yerde nasıl bir arada duruyor?
Evet, doğru ya. Çekirdeğin içinde ne vardı peki?
Rutherford'un çalışmaları zaten pozitif yüklü protonların varlığını güçlü bir şekilde ima ediyordu. bin dokuz yüz otuz ikide James Chadwick de geldi, çekirdekteki yüksüz parçacık olan nötronu keşfetti. Protonlar ve nötronlar.
Tamam, çekirdek anlaşıldı gibi.
Ama durun, hikaye burada da bitmedi. bin dokuz yüz altmışlarda Murray Gell-Mann diye bir fizikçi çıktı ve daha da derine indi. Dedi ki protonlarla nötronlar bile temel parçacıklar değil.
Daha da mı küçük bir şey var?
Quark dediği şeylerden oluştuğunu söyledi. Hatta bu ismi James Joyce'un bir eserinden, Finnegans Wake'den aldığı söylenir. Proton ve nötronların her biri üç kuarktan oluşuyordu. Bu fikir o dönemde keşfedilen ve hani parçacık hayvanat bahçesi denilen kafa karıştırıcı sayıda parçacığı anlamlandırmamıza çok yardımcı oldu. Maddenin en temel görünmez yapı taşlarına doğru bir katman daha inmiş olduk böylece.
İnanılmaz gerçekten. Mikroplardan atomlara, atomlardan kuarklara. Peki ya bu parçacıklar arasındaki etkileşimler? Hani az önce bahsettiğimiz o katılık hissini veren kuvvetler gibi şeyler. Yerçekimini, manyetizmayı doğrudan göremiyoruz ama etkilerini biliyoruz. Bu görünmez güçleri nasıl anlamaya başladık peki?
Bu alandaki ilk büyük adımlardan biri bin sekiz yüz yirmide Hans Christian Ørsted'den geldi. Bir ders sırasında tamamen tesadüfen elektrik akımı geçen bir telin yakınındaki pusula iğnesini saptırdığını fark ediyor.
Tesadüfen mi?
Evet, tesadüfen elektrik ve manyetizma arasında bir bağlantı vardı. Bu keşif resmen bir kıvılcım çaktı. Hemen ardından Michael Faraday geldi. bin sekiz yüz otuz birde Değişen bir manyetik alanın bir telde elektrik akımı oluşturabildiğini gösterdi. Buna elektromanyetik indüksiyon diyoruz. Faraday bu etkileşimleri açıklamak için uzayda yayılan görünmez kuvvet çizgileri fikrini geliştirdi. Çok sezgisel, müthiş bir yaklaşımdı ama tam bir matematiksel temeli yoktu henüz.
Anladım. Yani birisi bu sezgileri alıp matematiğe döktü o zaman.
Aynen öyle. İşte sahneye James Clerk Maxwell çıktı. bin sekiz yüz altmışlar ve yetmişlerde Faraday'ın fikirlerini aldı ve onları dört tane zarif, güçlü matematiksel denklemle ifade etti. Maxwell'in denklemleri. Bunlar sadece elektrik ve manyetizmayı birleştirmekle kalmadı, aynı zamanda ışığın da bir elektromanyetik dalga olduğunu gösterdi. Düşünebiliyor musunuz?
Elektrik, manyetizma ve ışık. Hepsi aynı şey mi yani?
Temelde evet. Bu fiziğin en büyük zaferlerinden, en büyük birleştirmelerinden biriydi. Kaynaktaki o muhteşem ifadeyle ışık ve manyetizma aynı özün tezahürleridir. Hepsi aynı madalyonun farklı yüzleriydi ve hepsi görünmez alanlar aracılığıyla etkileşiyordu. Maxwell'in denklemleri ışık hızında hareket eden elektromanyetik dalgaların varlığını öngördü ki bu da daha sonra radyo dalgalarının keşfine ve bütün o kablosuz iletişim teknolojilerine kapı açtı.
Vay be! Bu gerçekten müthiş bir birleştirme olmalı. Işık, elektrik, manyetizma. Peki ya kütle? O da çok temel bir özellik gibi duruyor. Parçacıkların neden kütlesi var? Bunun arkasında da mı görünmez bir mekanizma gizli?
Yine. İşte burada bin dokuz yüz altmışlarda Peter Higgs, François Englert ve Robert Brout tarafından bağımsız olarak önerilen ve şimdi Higgs alanı dediğimiz çok ilginç bir kavram devreye giriyor. Bu alan, evrenin her yerini, yani düşünün vakumu bile dolduran görünmez bir enerji alanı gibi. Parçacıklar kütlelerini bu alanla etkileşime girerek kazanıyorlar.
Alanla etkileşerek mi? Nasıl yani?
Kaynaktaki benzetme gerçekten harika anlatıyor bunu. Kalın karla kaplı bir arazi hayal edin. Bazı insanlar kayaklarla hızla kayıp gidiyor. Bunlar alanla az etkileşen, dolayısıyla düşük kütleli parçacıklar gibi. Bazıları ise kar ayakkabılarıyla yürüyor ve kara daha çok batıyor, yani alanla daha fazla etkileşiyorlar. Bunlar da daha büyük kütleli parçacıklar gibi oluyor.
Hmm, anlıyorum.
Foton gibi bazı parçacıklar ise alanla hiç etkileşmiyor, dolayısıyla kütlesizler, tıpkı o karlı tarlanın üzerinden vızır vızır uçan kazlar gibi.
Yani kütle dediğimiz şey bir parçacığın kendi içsel bir özelliği değil de bu her yeri kaplayan görünmez alanla etkileşiminin bir sonucu mu oluyor?
Aynen öyle, tam olarak bu. Ve bu alanın varlığının kanıtı olan Higgs bozonu da iki bin on ikide CERN'de keşfedilince bu teori büyük ölçüde doğrulanmış oldu. Hatta Nobel ödülü de getirdi bu keşif.
Bu bize ne gösteriyor? Kaynaktaki gibi bir vakum tam olarak hiçlik değildir. Boş uzay bile aslında bu temel alanla doluymuş. Kütlenin kaynağı da meğer görünmez bir alanmış.
Mikroskobik yaşamdan atom altı parçacıklara, oradan kütle veren görünmez alanlara inanılmaz bir yolculuk oldu buraya kadar. Peki ya daha büyük ölçekler, evrenin kendisinde göremediğimiz neler var acaba?
İşte burada işler daha da tuhaflaşıyor ve bizi kozmosun karanlık tarafına doğru götürüyor. bin dokuz yüz otuzlarda Fritz Zwicky adında İsviçreli bir gökbilimci vardı. Koma galaksi kümesi gibi büyük galaksi topluluklarını inceliyordu. Galaksilerin küme içindeki hareket hızlarını ölçtüğünde çok tuhaf bir şey fark etti. Galaksiler kümenin toplam görünür kütlesinin, yani yıldızların, gazın falan yarattığı kütle çekiminin onları bir arada tutabileceğinden çok daha hızlı hareket ediyorlardı. Sanki küme her an dağılıp gidecekmiş gibiydi.
Yani bir şeyler eksikti hesapta, tutmuyordu bir şeyler.
Evet, aynen öyle. Zwicky bu galaksileri kümede tutan fazladan göremediğimiz bir kütle olması gerektiği sonucuna vardı. İşte buna karanlık madde, Almanca'da Dunkle Materie adını verdi. Ancak o dönemde bu fikir pek ciddiye alınmadı, biraz şey, uçuk bulundu.
Bu karanlık madde fikri ilk başta kulağa biraz, evet dediğiniz gibi uydurma gibi gelmiyor mu? Yani göremediğimiz bir şeyi sırf denklemler veya gözlemler uysun diye mi varsayıyoruz? Zwicky'nin fikrinin uzun süre göz ardı edilmesi de biraz bunu gösteriyor sanki.
Çok haklı bir şüphecilik bu. Zaten bilim de tam olarak böyle ilerler, değil mi? Olağanüstü iddialar olağanüstü kanıtlar gerektirir. Zwicky'nin gözlemleri önemliydi ama tek başına yeterli değildi belki de. Asıl güçlü, sarsıcı kanıtlar bin dokuz yüz yetmişlerde Vera Rubin ve onun çalışma arkadaşlarından geldi. Rubin, tek tek galaksilerdeki yıldızların dönüş hızlarını çok hassas bir şekilde haritaladı. Normalde beklerdi ne olur? Gezegenlerin güneşten uzaklaştıkça yavaşlaması gibi, galaksinin merkezinden uzaklaştıkça yıldızların da yavaşlaması beklenir. Çünkü görünen kütlenin çoğu merkezde toplanmıştır.
Mantıklı, evet.
Ama Rubin'in bulduğu şey inanılmazdı. Galaksinin dış kenarlarındaki yıldızlar da içtekiler kadar hızlı, hatta beklenenden çok daha hızlı dönüyordu, yavaşlamıyorlardı.
Hızlı dönen bir atlı karıncanın en dışındaki atların savrulması gerekirken savrulmaması gibi bir durum mu bu?
Harika bir benzetme, aynen öyle. Bu yıldızların o akıl almaz hızlarda galaksiden fırlayıp uzaya savrulmamasının tek mantıklı açıklaması şuydu. Galaksiyi çepeçevre saran, göremediğimiz devasa bir kütle halesi olmalıydı.
İşte bu, Zwicky'nin on yıllar önce önerdiği o karanlık maddenin varlığına dair çok güçlü, gözlemsel bir kanıt da artık. Sadece bir kümedeki tutarsızlık değildi, birçok galakside tekrarlanan, gözlenen bir durumdu bu.
Peki bu karanlık madde evrenin ne kadarını oluşturuyor ve ne olduğunu biliyor muyuz şimdi?
Bugünkü en iyi hesaplamalara göre evrenin toplam kütle enerjisinin yaklaşık yüzde yirmi yedisi karanlık maddeden oluşuyor. Yani bildiğimiz, gördüğümüz atomlardan oluşan normal madde ki o da yüzde beş civarında aslında evrende azınlıkta kalıyor.
Yüzde yirmi yedi mi? Vay canına.
Evet, bayağı fazla. Karanlık maddenin tam olarak ne olduğunu ise bilmiyoruz. Elektromanyetik ışımayla, yani ışıkla, radyo dalgalarıyla falan etkileşmediği için doğrudan göremiyoruz. Belki W I M P'ler denilen henüz keşfedilmemiş egzotik parçacıklar, belki aksiyonlar, belki bambaşka bir şey, kim bilir. Ama galaksiler ve galaksi kümeleri üzerindeki o muazzam kütle çekimsel etkilerinden varlığını kesin olarak biliyoruz. Evrenin yapısını oluşturan görünmez bir iskelet gibi düşünebilirsiniz onu.
Yüzde beş normal madde, yüzde yirmi yedi karanlık madde, etti yüzde otuz iki. Geriye kalan kocaman bir kısım var, yüzde altmış sekiz. Sanırım orada daha da garip bir şey var, değil mi? Karanlık enerji miydi o?
Evet, evrenin belki de en büyük, en akıl sır ermez gizemi bu. Ee, karanlık enerji. bin dokuz yüz doksan sekizde kozmolog Michael Turner'ın popülerleştirdiği bir terim bu. Aslında bin dokuz yüz doksanların sonunda yapılan şok edici bir keşfe dayanıyor. İki bağımsız araştırma ekibi çok uzaktaki süpernovaları inceleyerek evrenin geçmişteki genişleme hızını ölçmeye çalışıyordu. Beklenti neydi? Kütle çekimi her şeyi birbirine çektiği için evrenin genişlemesinin zamanla yavaşlaması gerekirdi.
Ama yavaşlamıyordu, değil mi?
Yavaşlamıyordu, tam tersi. Keşfettikleri şey şuydu: evrenin genişlemesi sadece devam etmekle kalmıyor, aynı zamanda hızlanıyordu. Giderek daha hızlı genişliyordu.
Hızlanıyor mu? Bu nasıl olabilir? Sanki böyle görünmez bir itme kuvveti, bir anti yerçekimi gibi bir şey mi var evrende?
Tam olarak öyle bir his veriyor, evet. İşte bu gizemli itici etkiye karanlık enerji diyoruz ve hesaplamalara göre evrenin toplam kütle enerjisinin yaklaşık yüzde altmış sekizini bu karanlık enerji oluşturuyor.
Yüzde altmış sekiz mi? Yani evrenin üçte ikisinden fazlası.
Aynen öyle. Evrenin ezici çoğunluğu karanlık enerji. Doğası hakkında ise neredeyse hiçbir fikrimiz yok. Belki boş uzayın kendisinin sahip olduğu bir enerji türü, buna kozmolojik sabit diyorlar. Belki öz, quintessence denilen beşinci bir temel kuvvet alanı. Tamamen bir muamma şu an için.
Sonuç olarak evrenin sadece yüzde beşi bildiğimiz, gördüğümüz maddeden oluşuyor. Geri kalan devasa yüzde doksan beşlik kısım ise ne olduğunu tam olarak bilmediğimiz karanlık madde ve karanlık enerjiden ibaret. Evrenin büyük çoğunluğu kelimenin tam anlamıyla görünmez ve bilinmeyenlerden oluşuyor.
Bu gerçekten inanılmaz bir tablo. Şöyle bir başa dönersek, mikroskopla keşfedilen görünmez yaşamla başladık bu yolculuğa. Sonra maddenin kalbine indik. Atomun aslında büyük ölçüde boşluk olduğunu, hatta onu oluşturan proton ve nötronların bile daha temel kuarklardan yapıldığını gördük. Parçacıklara kütle veren o görünmez Higgs alanını ve onları birbirine bağlayan elektromanyetizma gibi görünmez güçleri anlamaya çalıştık. Ve en sonunda evrenin kendisine baktığımızda onun da devasa karanlık bileşenlerden, karanlık madde ve karanlık enerjiden oluştuğunu fark ettik. Bilim gerçekten de algımızın çok ötesindeki gerçeklik katmanlarını bir bir ortaya çıkarıyor.
Bu keşiflerin sizin için, yani hepimiz için anlamına gelince, bence öncelikle gerçeklik algımızı kökten sarsıyorlar, değil mi? Gördüklerimizin ötesinde varlığımızı ve koca evreni şekillendiren koskoca görünmez dünyalar olduğunu gösteriyorlar. İkincisi, bilimsel yöntemin gücünü gösteriyorlar. Yani dikkatli gözlem, deney, matematiksel akıl yürütme ve teori kurma, bunların bariz olanın yüzeyde görünenin ötesine geçme konusundaki inanılmaz gücünü kanıtlıyorlar. Her yeni görünmeyen keşfedildiğinde evrendeki yerimize dair anlayışımız da yeniden şekilleniyor. Madde, enerji, yaşam, yani hepsi hakkında bildiklerimiz sürekli güncelleniyor, değişiyor.
Ve sizi belki de biraz daha düşündürecek son bir fikirle bitirelim o zaman. Eğer evrenin ezici çoğunluğu, yüzde doksan beşi hakkında hala bu kadar az şey biliyorsak, yani karanlık madde ve karanlık enerji hala bu kadar büyük bir gizemse, acaba gerçekliğin hangi diğer temel yönleri, hangi başka katmanları hala algımızdan gizlenmiş olabilir? Kim bilir? Belki de şu anda hayal bile edemediğimiz bir sonraki büyük bilimsel atılımı ya da tamamen yeni bir görme biçimini bekleyen başka görünmeyenler vardır etrafımızda. Bilimin bu keşif yolculuğu kesinlikle bitmedi. Görünmeyenin perdesini aralamaya devam edecek gibi görünüyor.